Oyuncak bebek arabası yaptım Fatma.
Elinize sağlık.
He? Görüyor musun? Tekerleri görüyor musun?
Görelim.
Tekerleri kiraz. Bu mafsallar şunlar, şunlar, şu mafsallar gürgen.
Evet.
Bacakları, gövdesi karaçam. Kundağı bu sepet örülecek buna. Kundağı da şeyden, sedirden.
Evet.
Bak kokla bak sedir ağacına.
Buradan kokusu geliyor mu?
<laughs> Bu böyle. İyi mi?
Evet.
Sonra bir numarası var. İyi mi?
Evet.
Başka bir numarası daha var.
Bir saniye. Bu burada nasıl duruyor onu görelim.
Bu burada nasıl duruyor? Böyle işte bu.
Bakalım orasına. Bu takılıyor.
Buraya takılınca Kurduğum vakit ayağı şöyle. Gördün?
Evet.
Hı.
Numarasını görelim.
Bu kilit bu. Yana sağa Sola kaymasını, düşmesini, boşalmasını engelliyor.
Tamam.
Bak şimdi. Görüyor musun? Çıkıyoruz. Çıktık.
Evet.
Bu da kundağı. Değil mi?
Evet. Geri takalım.
Kilitleyelim. Gördün?
Evet. Elinize sağlık.